Merhabalar, ben Aybüke Derin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gebelik deneyimlerimi anlatacağım. 10 soru 10 cevap şeklinde hazırladım. Merak ettiklerinizi kız kardeşim soracak, ben cevaplayacağım. Video geliyor.
Gebeliğin ilk belirtileri nelerdi?
Gebeliğin ilk belirtileri şöyle ki <laughs> zaten ilk önce adet gecikmesi ve TCG testi falan oluyor. Ama ben de belirti olarak mide bulantısı, işte baş dönmesi bunlar olmadı. Hiçbiri <laughs> olmadı hatta. Bir tek ishal olmuştum başında, hafif bir ishal. Daha sonrasında böyle gebeliğin hormonlarla etkisiyle çok fazla uykuya meyil vardı. Çok fazla uyumak istiyordum. Sürekli uyumak istiyordum. Uykulara doyamıyordum başlarında. Ama sonrasında geçti. Daha sonra gördüğüm belirti de mide yanmasıydı sadece. Bunun dışında bir hamilelik belirtisi yaşamadım.
Yemek konusunda nelere dikkat ettin? Ne yedin, ne yemedin?
Yemek konusunda neye dikkat ettim? Aslında böyle gebeliği bir hastalık gibi düşünüp ya da böyle aşırı derecede böyle dikkat edilmesi gereken bir şeymiş gibi görmedim en başından beri. Hani normal bir süreçmiş gibi gördüm. Normal hayatımda da mesela işte kola içmeyin falan ya da işte şunları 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 yapmayın, hamburger yemeyin gibi şeyler çok fazla duyuluyor. İşte sosis yemeyin, sucuk yemeyin. Yani ben normal hayatımda da kola içmediğim için kola içmedim ama normalde kola içmiyorum. Sigara kullanmadığım için normalde de sigara kullanmadım. Tabii ki sigarayı asla kullanmamak gerekiyor. Ama kola içiyor olsaydım hani çok canım istediğinde içerdim. Çünkü mesela sucuk, işte sosis gibi şeyleri de yemeyin deniyor. Ama çok canım istediğinde yedim. Hamburgeri de böyle her gün hamburger yemedim. Her gün sosis yemedim. Daha çok sağlıklı şeyler yedim. Ama hamburger yemedim mi? Yedim yani. Canım çok istedi ki hamilelik döneminde insan böyle çok iştahlı oluyor. Ben de iştahlıydım. O yüzden her şeyi yedim. Ama az az daha çok sağlıklı şeyler yedim. Mutlaka yediğim şeyleri sayayım size. Birincisi badem. Çiğ badem çok fazla yedim. Ceviz, çiğ fındık, bunları her gün tüketmeye çalıştım. Omega 3 bakımından balık falan da öneriliyor ama böyle gebelikte biraz kokuya <laughs> hassasiyet oluşuyor. O yüzden balık yerine daha çok avokado yedim. O da çok iyi bir omega 3 kaynağı. Başka ne yedim?
Süt içtin.
<laughs> Evet. Bol bol süt içtim. Her akşam süt içtim yani hiç aksatmadan süt ve süt ürünleri tükettim. Kahvaltıda peynir ama normalde de çok seviyordum zaten. Böyle bol meyve, mevsim meyvelerinin hepsini yedim. Bu şekilde. Sağlıklı şeyler.
Kaç kilo aldın?
Şu an tam 9. aydayım. 38. haftadayım. Gebeliğe ilk gebe kaldığımda 52 kiloydum. Ama bahsetmiştim biraz. <laughs> İshal olmuştum ya. Orada biraz kilo kaybı oldu. 1-1,5 kilo kadar kaybettim. Sonra tekrar almaya başladım. Ama gebeliğe başladığım kilo 52 idi. Şu an tam 65 kiloyum. 65,0. Bu hafta doğum olacak büyük ihtimalle. Yani toplamda 13 kilo ya da eğer bu hafta içinde 1 kilo daha alırsam 14 kilo almış olacağım. Aslında planım, yani olması gereken beden kitle endeksim normal sınırlardaydı. Almam gereken 12 kiloydu. <laughs> Ama karantina sürecinde bu evde ekmek yapma modasıyla çok fazla işte poğaça, simit yediğim için orada biraz fazla kilo aldım. Ama şu an fena gitmiyor o şekilde.
Spor yaptın mı?
Spor yaptım. Hatta bununla ilgili bir video da çektim. Onu da paylaşmış olur muyum bunu paylaşmadan önce bilmiyorum. Paylaştıysam link olarak aşağı bırakırım. Paylaşmadıysam da takip edin. Mutlaka yaptığım aktiviteler videosunu paylaşacağım. Esneme egzersizleri, kollarımı nasıl çalıştırdım, bacaklarımı nasıl çalıştırdım. Çünkü karantina sürecinde evdeydim. Ondan öncesinde yürüyordum sürekli her gün. Çalışıyordum da zaten. Evde olduğum sürede de yaptığım aktiviteler var.
Neler aşerdin?
Neler aşerdim? Aslında ben çok bir şey aşermedim. Yani çok bir şey aşermedim. Yani aşerdim aslında, canım istiyordu ama böyle yemezsem de ölmezdim.
Üzüm.
Üzüm çok istedi canım. Üzüm bir ara.
İncir çekti.
Aynen 2 gün önce incir çekti. Ama üzümü mevsimi değilken istedim. Bayağı aradık birkaç gün falan. Sonra bulduk, yedim ama hani illa o gün olsun, işte o gün aşerdim gelecek bir şekilde bulunacak şeklinde değildi. Canım istiyor. Birkaç markete baktık. Sonra bulduğumda yedim. Öyle rahatladım. Başka da cici bebe <laughs> istemişti ilk başlarında. Böyle deli gibi hemen koşarak markete gidip cici bebe almıştım. Çalışıyordum, işe gidecektim. Hemen cici bebe alıp yemiştim. Bu kadar. Başka bir şey çekmedim.
İsme nasıl karar verdiniz?
İsme nasıl <laughs> karar verdik? Aslında ben en başından beri Mira ismini çok seviyordum. Mira ve Doğa ismini çok seviyordum. Eşim Zeynep ismini çok seviyordu. <laughs> Doktorumuz Zeynep ismini çok seviyordu. Böyle Zeynep mi olacak acaba, işte Mira mı olacak, iki isim mi koysak kimsenin kalbi kırılmasın diye. Sonra Doğa olsun. İkimizin içine de Doğa sindi, eşimin içine de sindi, benim içime de sindi. Ama bana böyle çok kısa gibi, evet çok güzel şeyler anlatıyor. Ama böyle çok kısa gibi, böyle tatlılaştıramıyormuş gibi geliyordu. Ama sonra o kadar içime sindi. Şu an hani benimsedim ki doğayı. Zaten hep bahsederken doğa, doğa, doğa diyerek şu an çok mutluyum isminden. Böyle hep hem bir saflığı anlatıyor, hem söyleyişi de çok güzel. Bu şekilde karar verdik. Eşim zaten baştan beri doğayı sevmişti. Mira'yı kesinlikle istemiyordu.
Bu şekilde doğaya karar verdik.
Hamilelikten önce ve sonra hayatında neler değişti?
Şöyle ki hep duygusal bir insandım ama hamile olduktan sonra bir şeyleri böyle daha derin anlamaya başlıyorsun. Daha çok hissediyorsun. Daha çok farkına varıyorsun. His olarak müthiş bir his. Ama çok fazla hissetmek her şeyde, böyle her şeyin biraz daha farkında olmak duygusal olarak bazen üzebiliyor. Hala da bu devam ediyor. Ne zamana kadar devam eder bilmiyorum. Birçok şeyi daha derine, yani birinin iyi niyetini, kötü niyetini çok daha iyi hissetmeye başladım hormonların etkisiyle. Kalp atışından sonra annelik hissi geldi ve asla gitmedi. Hani şu an sürekli onun geldiğini, yanımda olduğunu. Zaten çocukları hep çok seviyordum. Bütün çocukları. Zaten çocuk hemşiresi olduğumu da söylemiştim. Çok çok seviyordum. Hani şu an kendimin olan bir şeyi ne kadar çok seveceğimi bilmiyorum. Sürekli bu duygularlayım. Hep pozitif bunları düşünüyorum. Başka da çok bir değişiklik yok hayatımda.
Saç boyatma konusunda ne düşünüyorsun?
Saç boyatma konusu. Şu şekilde ben geçen sene Ağustos gibi falan boyatmıştım saçımı. Yani bir yıl önce boyatmıştım. Gebe kaldıktan sonra hani o dönemde tekrar boyatmayı düşünüyordum ama gebe kalınca boyatmadım. İlk 3 ay organ oluşumu olduğu için önermiyor zaten doktorlar. Daha sonrasında da size bırakıyorlar. Dibini boyatmadan boyatabilirsin. Ama ben düşündüm ölmem yani bu şekilde de. Evet, saçımın dibinde beyazlarım var. Ama bekleyebilirim. Ama siz kendinizi çok kötü hissediyorsanız, çok mutsuzsanız bence mutsuzluk, bir annenin mutsuz olması bebeği saçı boyatmasından daha çok etkileyeceği için. Yani aşırı karşı değilim. Boyatmadım ama aşırı ihtiyaç duymadığım için ama doğumdan sonra boyatmayı düşünüyorum. Yani bir de çok uzun süre kuaförde zaman geçiriyorsun hani boyatacağında. Covid süreciydi. Yani çok fazla insanlarla muhatap olmak istemedim. Risk almak istemedim. Ben o yüzden boyatmadım. Bu şekilde görüşlerim.
Gebelikle ilgili kullandığın uygulama veya takip ettiğin sayfalar nelerdir?
Kullandığım uygulama, bir tane uygulama kullanıyorum. Happy Mom diye bir uygulama var. O günlük zaten birçok anne kullanıyor, biliyor da. Fotoğrafını koyabilirsem buraya bir yere koyayım. Günlük hem bebeğinizle ilgili hem sizle ilgili bilgi veriyor. Hem blog şeklinde anneler böyle sorular soruyor. Orada cevaplarını falan görüyorsunuz. İşte ya da 33 haftalık anneler orada toplanıyorlar ya da 18 haftalıklar falan diye böyle başlık açıp orada konuşuyorlar. Onları takip edebiliyorsunuz. O Happy Mom güzeldi. Birçok şey de öğrendim oradan. Happy Mom'u takip ettim uygulama olarak. Onun dışında iki tane doktoru takip ettim. Biri Banu Çiftçi, biri de Kaan Kocatepe. Kaan Kocatepe'yi mutlaka takip edin. YouTube videolarını falan izleyin. Aşırı rahatlatıcı, böyle stresimi çok alacak birçok şey öğrendim ondan. Tabii ki kendi takipli doktorum da çok çok iyi. Birçok konuda hiçbir strese sokmadı beni. Hep pozitifti. Ama Kaan Hoca'dan da çok şey öğrendim. Bence YouTube'dan videolarına bakabilirsiniz.
Hormonlarından dolayı cildinde bir değişiklik oldu mu?
Oldu. <laughs> Hamilelikten sonra cildimde bir değişiklik oldu ama ilginç bir şekilde pozitif bir yanda oldu. Yani normalde aşırı kuru bir cildim var. Hani aşırı kuru. Böyle pul pul dökülür yani. Aşırı nemlendirme isteyen bir cildim var. Gebelikten sonra hormonların etkisiyle biraz zaten yağlanma artıyor. Yağ deposu da artıyor. Ama bu yağlanma bende sivilceye sebep olmadı. Kuru cildimi nemlendirdi. O yüzden daha canlı bir cildim oldu. Hani bundan <laughs> sonra da inşallah devam eder ama cildimdeki değişiklik benim için pozitifti. Onun dışında leke falan oluşmadı. Ama leke oluşmamasının sebebi her gün güneş kremi sürdüm. Mutlaka güneş kremi sürdüm. Güneş kremim de Clinique 50 faktör olan.
Sorularımız bitti.
Bitti mi? <laughs> Bu kadar. Başka merak ettiğiniz bir şey varsa yorum olarak yazın, mutlaka bekliyorum. Cevaplayacağım hepsini. Bu sorulara kendiniz cevap verin. Ya da farklı yaşadığınız bir deneyim varsa mutlaka benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olmanız çok önemli. Hem yeni videolardan haberdar oluyorsunuz. Biliyorsunuz her cuma yeni bir video yüklüyorum. Her abonelik <laughs> beni daha çok motive ediyor. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.